Merhaba arkadaşlar. Ee, korkusu olan birkaç arkadaşımız, herhangi bir konuda korkusu olan ya da cesaretle ilgili sıkıntısı olan birkaç arkadaşımız bunu nasıl aşabiliriz ile ilgili birkaç soru sormuşlar. Ben onunla ilgili size bir meditasyon önereceğim. Meditasyon. Korkusu olan arkadaşlarımız var. Cesaret konusunda sıkıntısı olan ya da kendini tamamıyla mutlu hissetmeyen arkadaşlarımıza nasıl cesaretli olunur, nasıl korkusuz olunur onu anlatacağım. Korkusuz olmanın yani cesaretli olmanın meditasyon tekniği. Bir koltuğa ya da yatağa uzanıyorsunuz. Ee, rahat bir pozisyonda komple düz bir şekilde uzanıyorsunuz sırt üstü. Üzerinizdeki penye, giysi, elbise neyse göğüs kısmına kadar çekiyorsunuz. Sağ ve sol elinizin işaret parmağıyla iki parmağı birleştirerek göbeğinizin beş santim aşağısına, beş santim aşağısına boşluğa bastırıyorsunuz. Buraya kadar tamam. O bastırdığınız yerden nefes alışverişinizi hissediyorsunuz. Yani iki şey var. Almak ve vermek. Yani nefesi alıyorsunuz. Alırken göbek içeri çekiliyor. Verirken göbek şişiyor. Sadece bu iki şeyi hissedeceksiniz. Gözleriniz kapalı. Yani bir koltuğa uzanıyorsunuz. İşaret parmağınızı iki parmağınızı birleştirerek göbeklerinizin beş santim aşağısına o kısma bastırarak nefes alışverişinizi gözleriniz kapalı bir şekilde hissediyorsunuz. Aklınıza hiçbir şey getirmemeye çalışın. Ve bunu minimum üç ay, maksimum altı ay süresinde yaparsanız çok büyük ihtimalle hiçbir korkunuz kalmayacak. Çünkü burası hara bölgesidir. Budistlerin keşfettiği bir e, sır. Yakın bir zamanda ortaya çıkan bir sır. İnsanların korkusu o kısımdan, yani göbek deliğinin beş santim aşağıdaki kısımdan kaynaklanıyor. Zaten dikkat ederseniz e, Luna Park'a gittiğinizde herhangi bir korku yaşadığınızda bir gondola ya da dönme dolaba bindiğinizde korkunuzu ilk e, o kısımda yaşarsınız. Göbek kısmında ya da bir mutluluğu, aşkı, işte kelebeklenme dersiniz. O kısımda yaşarsınız, göbek kısmında. Aslında cesaret ve korkuyla ilgili ya da mutluluk hissiyle ilgili bütün hisler o hara bölgesinden kaynaklanıyor. Göbek kısmı dediğimiz yerden. Bunu üç ay ile dokuz ay arasında yapıyorsunuz. Gözleriniz bir kapalı. Günde üç defa. Sabah uyandığınızda uyanır uyanmaz size tavsiyem yataktan kalkmadan gündüz ve akşamleyin sakin bir şekilde yatağınıza girerken yatağınızda yaparsanız daha iyi olur. Günde üç defa yaparsanız minimum üç ay, maksimum altı ay süresinde çok büyük ihtimalle korkunuz kalmayacak. Cesaretli olacaksınız. Ee, ben bunu yıllardır yapıyorum. Bununla ilgili daha kapsamlı size meditasyon teknikleri anlatacağım. Daha derin. Bunu bir dahaki videolarda size açıklayacağım. Teşekkür ederim.